Onun için bu tarafa doğru gidelim. Oradan tekrar bakarız. iki bin yirmi beş yılı e, kar yağdıktan sonra Sarıkamış'ta tekrar e, iki bin yirmi dört yılında yakaladığımız kurtları ve vaşakları takip etmeye başladık. Bu çalışmanın amacı daha önceki yıllarda yakaladığımız kurtların bir sürüye ait olup olmadıklarını öğrenmek. E, eğer bir sürüye aitlerse de o sürüde kaç tane birey olduğunu ortaya çıkartmak ve aslında kurtların kışın e, yaptıkları, karda bıraktıkları izleri takip ederek e, kışın nasıl hareket ettiklerini, besine ne kadar yaklaştıklarını, besin tercihlerinin kışın ne olduğunu araştırmak için e, arazi çalışması yapıyoruz. Bunu yaparken de hem uydu vericili cihazlardan yararlanıyoruz hem de kurtların taze kar üstünde bıraktıkları izlerden yararlanıyoruz. Şimdiye kadar uydu vericisi taktığımız iki kurdu bulduk. Ondan sinyal aldık ve onları takip ettik. Bir tanesi dört bireylik, bir tanesi de üç bireylik sürüde e, Sarıkamış'ın kırsal alanında hareket ediyorlardı. Bugün sabahleyin de e, ekranlarda göreceğiniz gibi e, bir kurda denk geldik. E, bu kurt da bize uzun bir süre poz verdi. Hem onu drone'la hem de kameralarla fotoğraflayıp videolayarak e, aslında bölgedeki kurtların hareketlerini belgelemiş olduk. Hatta burada ikincisiyle de birleşmiş kurdun izi. Bu taraftan gelip gidiyorsun yine sürekli.
Tamam bile.
Tamam mı da bence de. Mesela burada hiç kurt var. Belki dışkı buluruz.